İyi günler. Kum Saati T V Faruk Aslan yayında. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Konumuz e, nedir? Her gün bir gündem maddesi var. Dün Clubhouse'dan e, olayı psikopata bağladık. Ondan sonra gece bütün sahura kadar, sabaha kadar insanlar e, bir beyin travması yaşadı. <laughs> Cinnet geçiriyordu. E, psikoz sınırına geldik. Ben sahura gittim. Ondan sonrası tufan. Biz olmayınca e, challenge olmuyor insanların kafaları, beyinleri. Herkes beni istiyor. Yedi defa aşağı attılar. Süleyman Demirel gibi şapkamı aldım, yine geldim. Ben öyle kolay kolay giden değilim yani, anlayacağınız. Konu nedir? Kaşın üstünde gözüm var diye terör örgütü kuruyor MİT Teşkilatı Hakan Fidan ve Hulusi Akar Erdoğan. Bu örgüt acaba e, ne işe yarıyor? Yani kaşın, gözün üstünde kaşın var diye örgüt kuruyorlar. Kaşın üstünde gözün var diye örgüt kurulmaz. Değil mi? Mantıksız. MİT'in e, bu aptal e, on beş Temmuz'undan sonra ülkemizde artık e, bir denge, bir adalet, hukuk, medeniyet diye bir şey kalmadı. E, tabii e, çöplük haline gelmiş Zombistan'da durum nedir diye her gün bir e, check-out yapıyoruz. Bugün e, adalet nasıl öldürülmüş? Nefes alamıyor insanlar. Açlık krizi yaşıyor. Nefes alamayan insanlarda adalet bekleyişi var. Mehdi gelsin kurtarsın diyorlar. Kimdir bu Mehdi? Erdoğan Türkiye'yi zulme boğdu. Ee, Allah'ı Mehdi'nin gelmesi için zorluyor. Evangelistler, Siyonistler, Trumpçılar Tanrı'yı kıyamet kopartmak için zulümle doldururken Mesih'in gelmesi için zorlarken Erdoğan da evangelistleri, Trumpçıları taklit eden bir Siyonist uşağı olduğu için Tanrı'yı zorlamak için haşa zulümle doldurdu ülkeyi. Mesih gelsin de görelim, öldürelim, çarmıha girelim. Kim bu Mesih? Kim bu Kahtani? Hadi göndersin de görelim. Benim hapishanemden çıkamaz. FETÖ'cü ilan ederim ben Mehdi'yi. İstersen İsa gelsin, isterse Hızır gelsin. İsterse sizin peygamberiniz Hazreti Muhammed gelsin. FETÖ'cü diye hapse atmazsam şerefsizim diyor Erdoğan. Namerdim diyor. Böyle bir e, adam yani Erdoğan. Din, iman yok yani arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Süfyan Erdoğan bombalıyor. C H P'liler de bunu YouTube, onlar da bombalıyor. Cumhuriyet'in e, kurucu partisi olan C H P devlet içindeki bürokratlarını gizliyor. Bazı saftirik e, epçiler, bu pişmancılar da hala ortada ayol ne gerek vardı tedbire, takiyye yapmaya, gizli kapaklı işlere. Yani niye devlet içinde paralel örgüt mü kurdunuz? Niye sızdınız? Süzme, süzme bal mısınız? Yoksa sızma mısınız? Bizim abiler, ablalar pişman olmuşlar. Epçi olmuşlar, itirafçı olmuşlar. Niye devlete sızdınız? E, Türkiye vatandaşısın sen. Bileğin hakkıyla girersin devlete. Bu elit beyaz Türkler var ya, tam sopalık. Saray duvarına sarmaşık olmuşlar bunlar. Mit kulağına meme olmaya devam ediyorlar. Hep organize işler. Paralel devlet örgütü C H P. Sızmışlar. Saray yıkılmasın diye Erdoğan'a hizmet ediyorlar. Sonra da paralel devlet FETÖ jargonuyla adaleti bombalıyorlar. Mayınlanan demokrasi, hortumlanan ülke, milletimiz, yıkılan devletimiz, bunlar hala faşizme kan taşıyor. Cüneyt Özdemir, Dangal'a her gün sırıtık sırıtık yayınlar yapıyor. Beyaz Türklerin zaferi. on beş Temmuz neymiş? Beyaz Türklerin zaferiymiş. Nevşin Mengü her gün haber yapıyor. Ağrı'da sazlı sözlü sahur, Çukurambar'da okey partileri. Erdoğan diyor ya, sabredeceğiz. Taşın altına elimizi koyacağız. Biz çaldık, siz ödeyeceksiniz. Biz yiyeceğiz, siz hapishanede çürüyeceksiniz. Elit olan C H P ile biziz. M H P'yi de yanımıza yedek olarak aldık. Geri kalanları vatandaş sayılmıyor.
Bırak ikinci sınıfı, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıf vatandaş bile sayılmıyor. Hatta hiç vatandaş sayılmıyor. Ha, evet.
Gel hadi bizi almaya da gel.
Geleyim sizi almaya. Bir...
Ben, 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 ben kapıya gel. Bu çocuk perişan etti beni. Geliyorsa gel bir an önce.
Tamam, geliyorum, geliyorum.
Ya Allah için gel yani.
Bizim yayın anlaşılan tamam çok uzun olmayacak. Bir beş dakikaya çıkıyorum. Ne oluyor? Sebep olanlardan hesap sormadan faşizme taze kan vererek Erdoğan'ı sarayı ayakta tutmaya çalışarak bu aptal C H P ne yapmaktadır? Hadi M H P faşist. Değil mi? H D P C H P'ye destek verdi. Belediyeleri kazandılar. Önümüzde seçim var. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Kürtlerin oyu olmadan kesinlikle bir muhalefetin adayı Cumhurbaşkanı olamaz. Bu iki iki dört. Mansur Yavaş'ı ön plana çıkartıyorlar. Mansur Yavaş Kürtlere karşı olan M H P'li ülkücü biri. Bir huzur vermediler Sufi'ye. Aynen öyle ya. Ne olacak bu öküzlerin hali e, Salih? Ben bu öküzlerden bıktım ya. Siz de bıkmadınız mı? Öküz hepsi bunların. Ciddi söylüyorum. Su katılmamış öküzler ya. K K zulmü sona ermeden bir buçuk milyon insan terör soruşturması geçirdi ya. Bahar yüzü göremezsiniz. Özür dilemeden, tövbe ve istiğfar etmeden, çaldıklarınızı iade etmeden bahar yüzü göremezsiniz, görmeyin. Ne umarsın bacından, bacın ölüyor acından. Yandaşına takiyye yapıp gizlen, ses etme diyen muhalefetten bir cacık olmaz. Bırak bu ayakları, bırak lan! Sedat Peker'i bile konuşturmuyorlar. Feto yöntemi, aklı, kumpası demeden sözlerini açmıyor bu C H P'liler. Bir cümle kuramıyorlar. Demokratik bir cümle kuramıyorlar. Kafaları faşist, Hitlerci muhalefet. İnsan oldukları, olmadıkları kesin. BİAT ettikleri sarayı mahkemeden kaçırıyorlarmış. Resmi muhalefet genel müdürü Kemal Kılıçdaroğlu bazı yolsuzlukları açıklarken kendisine bilgi veren vatansever bürokratların adını namus sözü vererek gizliyor. Niye? Niye gizliyorsun? Takiye yapıyorsun. Paralel devlet mi var C H P'nin? Hmm, sızdınız mı? Cemaate günah e, yazanlar, yok cemaat niye bürokratları vardı, niye bu e, yetiştirdiği öğrencileri namuslu, vatansever, rüşvet yemeyen insanları devlete yerleştirdi diye kızan C H P'liler şimdi namus sözü veren kendi C H P'li bürokratlarını Açıklamıyor. Sayıları çok az olduğu için değil. Çok C H P'li var, M H P'li var. Hırsız, işkenceci oldukları için, satılık, vicdansız oldukları için bu memurlar açıklamıyor. Gizlemese ne mi olur? Ya kör kurşunla Erdoğan onları FETÖ'cü ilan eder, kripto FETÖ'cü diye soruşturmayla hokus pokus FETÖ mötö kriterlerine göre hapse atılır, iki sene çıkamaz. İddianame yazılmaz. Allah bilir sarkık bıyık bırakıp böyle badem bıyık gizlenmek için bu C H P'liler A K P'li kılığına girmiştir. Cuma için seccade taşıyordur cebinde. Hayatta Cuma'ya gitmeyen rakıcılar Cuma'ya gidiyordur göstermelik. Eşlerine başörtüsü vermişlerdir. Bu dönemde başörtüsü tak diye. Bizim akrabalar da öyle oldu da C H P'liler başörtüsü takmaya başladı. Bir baktım namaz niyaz yok. Oruç da yok. Bir başörtüsü var. Ne oldu? Aydınlanma mı oldu? Bu A K P döneminde <laughs> münafık sayısı arttı. Namaz yok, oruç yok, başörtüsü var. Kıçı açık. Ramazan içinde imsakiye taşıyorlardır. Hükümetten görünmek için. Bu canavarı siz yarattınız. on beş Temmuz'da yeniden ejderha yaptınız faşizmi. Erdoğan'a yol verdiniz. Gülenci değilsen kahraman olabilirsin Süfyan rejiminde. Bunlar sadece takiyye yapmıyorlar. Onursuzluklarıyla birlikte suç işliyorlar. Görevlerini yapmayarak vatana, millete ihanet ediyorlar. Devlet memurusun, kamu memurusun, saraydan korkuyorsun, kendi hizbine bağlısın ve cemaatine bağlısın. Onun faydası çıkar için devleti, milleti satıyorsun. Mahkemeden kaçırıyorsun sarayı. Neyse ki bu memurlar Gülen sempatizanı olmadığı için kahraman sayılmayı hak ediyorlar. Kime göre? Barış Pehlivan'a, Barış Terkoğlu'na göre. Onlar aydınlıkçı, Perinçekçi olduğu için, onlar Gülenci olmadığı için kahraman. Siz manyak mısınız kardeşim? Kahramanlık yapılan işle, emekle, dürüstlükle, fikirle, alınan riskle ilgili değil. Gülenci olma yeter diyorlar. Adamların dergisinin adı bile Sızıntı diyen ahmak sözde muhalefet var. Sızıntı dergisi, bilim dergisi. Şerafettin Kocaman, Kocaman abi yönetiyordu. Ee, Bilal Erdoğan, Erdoğan oğluna bakmıyordu. Onun oğlu Bilal Erdoğan baba derdi Şerafettin abiye.
Oğluyla hiç ilgilenmedi bu Erdoğan. Ne Burak Erdoğan'la ilgilendi, ne Bilal Erdoğan'la. Bu çocukları biz yetiştirdik. Burslarını biz verdik. Remzi Gürabi Ümraniye'de mütevelliydi. Erdoğan ben cebimden beş kuruş para vermem dedi. Cebinde akrep var bu arkadaşın. Sümeyye'yi biz okuttuk. Esra'yı biz okuttuk. Bilal'i biz okuttuk. Burak'ı biz adam ettik. Erdoğan kendi çocuklarıyla bile ilgilenmeyen bir baba. Devletin babası yapmışlar. Kimseyle, milletle ilgilenmiyor. Kendi cebiyle, hırsızlığıyla ilgileniyor adam. Eskiden de böyleydi. Bu adam namaz kılmaz. Topçu bu. Top oynardı. Kısa şortla. Topçular oruç tutmazlar, namaz kılmazlar, namaz kılmazdı. Sonra eşek sucukları satmaya başladı. Ben seferiyim dedi. Sucuk satmaya, ekmeğimin peşinden gidiyorum. Seferiyim diye namaz kılmadı, oruç tutmadı. Sonra bu adam İ E T şoförü oldu. Ben sürekli seferiyim. Oto, otobüs, e, belediye otobüsü şoför, şoförlüğü yapıyorum dedi. Oruç tutmadı, namaz kılmadı. Sonra parti e, başkanı oldu. Yine kılmadı. Siyaset çok yoğun bir gündem dedi. Bağırsak kanseri oldu. Midem kötü dedi. Yine namaz kılmadı. Yine oruç tutmadı. Çok istikrarlı bir münafık. Yani muhalefetin de dini jargon kullanan bu ahmak adamın peşinden gidip de FETÖ jargonu kullanması neyi gösteriyor? Hizmet Hareketi siyasi bir rakip değil. Dini bir rakip. C H P Hizmet Hareketi'ni istemiyor. Çünkü İslam'ı gerçekten tebliğ eden, İslam'ı hal lisanıyla yaşayarak topluma örnek olan Hizmet Hareketi gerçek Müslümanlar. Erdoğan çakma Müslüman. Neden Erdoğan'ı tercih ediyor Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli? Çünkü sahtekar, hilebaz, düzenbaz. Tam da C H P'lerin arzu ettiği aptal Müslüman tipi. Örnek olamayan, kimseye İslamiyet'i anlatamayan, hal lisanıyla bağıra bağıra ben kafirim, ben yobazım diyen, kimsenin örnek almadığı bir tip Erdoğan ve haramileri. Namussuz. Şimdi muhalefetin anlı şanlı medyasıyla şu gazetecilere bakın. Nevşin Mengü'ye, Cüneyt Özdemir'e sürünüyorsunuz. Çünkü size rakip olan Zaman Gazetesi'nin muhabirleri hapiste. Bileğimizi bükemediniz. Değil mi? Bizi geçemediniz gazetecilikte. Şimdi meydan sizin. Buyurun. Devirebiliyorsanız Erdoğan'ı devirin.
Suç işliyorsunuz. Takiye yapıyorsunuz. Gerçekleri anlatmıyorsunuz. Ve e, gerçek gazetecilik yapmıyorsunuz. İsmail Saymaz denen ahlaksız. Mit gözün, ön, e, gözün üstünde kaşın var diye örgüt kuruyor. Milleti suçlu ilan ediyor. Normal yollardan mücadele edemediğiniz hizmet hareketiyle ne yapıyorsunuz? İllegal yöntemlerle, namussuz, şerefsiz adamlarla, faşist yobazlarla ortak alarak mücadele ediyorsunuz. K P S S'den yüz seksen önemi var. MİT raporu, mülakatta gözünün üstünde kaşın var, terör kampı kurar bunlar. Kendi vatanında, devlet kurumunda, kurumuna sızdı diye size e, yol yaptılar. Terörist ilan ettiler. Kanunları değiştirip yanlış yorumladılar. Sadece bugün mü? Geçmişte de yaptılar. Geçmişte adamlar namaz kılıp kılmadığını anlamak için şu sağ aşık kemiğine bakarlardı. Orada bir iz oluşuyor mu diye. Askeriyede mutlaka bakarlardı. Biz o yüzden şu sağ e, ayağımızı dikemezdik orduda namaz kılarken. Çünkü aşık kemiğine sürekli test edip bakıyorlardı. Kız istemeye giderken boynuzu altın kaplı kralı koç götürmedin. İngilizcen de iyi, disiplin suçun yok, aptal da değilsin diye kaç bin kişiyi Türk Silahlı Kuvvetleri'nden FETÖ'cü diye hapse attılar. Ki Kara Kuvvetleri Komutanlığı on beş Temmuz'dan önce ne kadar Fethullahçı var diye bir araştırma yapıyor harp okullarında, asker okullarda, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Buldukları sayı iki bin kişiyi geçmiyor. Onları da atıyorlar. Yani on beş Temmuz'da cemaatten kimse yok Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Yaptıysa C H P'liler yapmıştır. M H P'liler yapmıştır. A K P'liler yapmıştır. Adamlar zaten hizmeti tasallut altında bulundurup tahakküm altında otuz bin kişiyi on beş Temmuz'a kadar atmışlardı Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, asker okullardan. Şimdi de toptan bütün silahlı kuvvetlerini attılar FETÖ'cü diye. Başkanlık için bir Rizeli lazım diyorsun. Mansur Başkan Emireri ama Simpson çizgi filmi Mansur Yavaş'ı devlet başkanı gösterdi. Ben Mansur Başkan'ın iyi bir devlet başkanı olacağını hiç zannetmiyorum. Kapalı kutu. Konuşmuyor. Hiç konuşmayarak, hiç medyaya çıkmayarak nasıl e, İmamoğlu'nun önüne geçerek birinci aday oldu. İmamoğlu yırtınıyor reklamını yapmak için. Ama yüzde yirmi yedi geride kalmış. Mansur Yavaş hepsinin önüne geçmiş. Bu işte bir hile var. Yani Mansur Yavaş'ın Ankara'da ne yaptığını inanın ben de bilmiyorum. Başarılı mı değil mi?
Konuşmuyor çünkü. Mülakat vermiyor, ekrana çıkmıyor. Sadece Ankara e, Belediyesi'nin meclisinde encümenler duyuyor sesini. Daha Melih Gökçek'i yargılayamadı. üç sene geçti. Bunca yolsuzluk var Ankara'da. yirmi beş yıllık yapılmış yolsuzluklar. Melih Gökçek hapiste değil. Ortakları hapiste değil. Hala e, eski Ankara Ticaret Odası Başkanı Sinan Aygün hapse atılamadı. C H P'li diye. Burada bir tarafgirlik görüyor musunuz? Bir üç kağıt görüyor musunuz? Neden ETÖ'cü, Melih Gökçek ortakları, C H P'li olanlar hakkında soruşturma yok? Ankara'yı parsel parsel satan kimdi Bülent Arınç? Melih Gökçek'e sordunuz mu? Ankara'yı parsel parsel kime satmış? Cemaate mi satmış? Yoksa C H P'lilere, ETÖ'cülere, A K P'lilere mi satmış? Hizmet hareketiyle yakından uzaktan alakası olmayan şekilde bir yolsuzluk var. Melih Gökçek'in yaptığı kaç milyar dolar oldu da hesaplanamıyor. Ve Mansur Yavaş üç yıldır daha Melih Gökçek'i yargı karşısına çıkartamadı. Bütün yetkiler elinde. Belgeler elinde. Belgeler. Belediye elinde. Fakat yolsuzluğu ortaya çıkartacak bir irade yok. Bir savcı yok. Bir cesaret yok. Bir medya yok. Ankara sizin elinizde değil mi? Siz yönetmiyor musunuz? Benim dedem Abbas mı yönetiyor Ankara Belediyesi'ne, İstanbul Belediyesi'ne? Niye A K P'nin bütün yolsuzluklarını mahkemeye götüremiyorsunuz? Neden mahkemede bir sonuç elde edemiyorsunuz? Ülkede diktatörlük mü var? Adalet yok değil mi? Demokrasi yok. Ha. Ülkede demek ki hizmet olmayınca geriye kalanlar çürük çarıkmış. Vatansever yokmuş. Ülkede gerçekten milletini seven kimse yokmuş. Eğer devletini, milletini seven insanlar olsalardı bu kadar yolsuzluk, hırsızlık, bu kadar namussuzluk on beş Temmuz pisliklerini ortaya çıkartırlardı. Değil mi? Hasan Yılmaz abimiz şehit oldu Virginia'da, Amerika'da. Hasan Yılmaz abimiz libas soyadı aynı zamanda Antalya'da bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında hizmeti başlattığında Hasan Yılmaz abi daha gençti.
Orada bir çırçır fabrikası vardı diye hatırlıyorum. İlk hizmet yurdu bir çırçır fabrikasında kurulmuştu. Rasanet Vakfı'ydı. Ziyarete gitmiştim. Çırçır fabrikası. Fakir, garip, kimsesizdi hizmet. Hala öyle. Hasan Yılmaz abi bütün ömründe helal para kazandı. Haram yemedi. Himmet verdi. Öğrencilere burs verdi. Güzel insan Antalya'dan ne güzel insanların yetişmesine ön ayak oldu. Sürgünde Hakk'a yürüdü. Kızının evinde Virginia'da şehit oldu. Bir gün önce de Club Publishing'de bizim bir yayınımızda moral vermişti, gelmişti. Bir gün önce görmüştük Hasan Yılmaz abiyi. Ölümünden bir gün önce. Tunus ve Mozambik'te altı yıl münzevi bir hayat yaşadı. Antalya'da Hizmet Hareketi'nin öncülerinden libas olarak bilinen Hasan Yılmaz. Allah Allah diyerek Mevlasına kavuştu. Damadı Hasan Turan kalp krizi geçirdiğini açıkladı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Terörist yaftası basıldı. Bu FETÖ terörist yaftasıyla nice güzel insanları ülkesinden didergin düşürüp gurbette, hicrette ölmesine yol açtınız. Malına mülküne el koydunuz. Şirketlerini işlemez hale getirdiniz. Ülkeyi işlemez hale getirdiniz. Hizmete zarar veriyorum diye ülkeyi felç ettiniz. Oğlu Ammar Yılmaz babasının yaşadığı bu e, olayları anlatırken terörist yaftası görmek, milletin buna inanması hakikaten onu çok yıpratmıştı, çok üzülüyordu. Bir şekilde Türkiye'ye dönmek istiyordu, Antalya'ya. Abileri, ablaları hiçbir şey yapmadı yanlış. Malımızı, canımızla, vaktimizi, enerjimizi harcayarak bu milletin evlatları için, okuması için, düzgün ahlaklı insanlar çoğalsın diye mücadele ettik. Gurbet mezarlığına def edildi. Vasiyeti öyle. Pensilvanya'da. Gurbet mezarlığı. Evet. Hasan Yılmaz abi, benim hatırladığım bu abi İmam Hatipliydi kendisi. Milli takımda futbol hayatı vardı. Kaleciydi. Risale-i Nur'larla Fethullah Gülen'le yolları karşılaştı ve bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren yedi arkadaşıyla Antalya'da Rasanet Vakfı'nı kurduğunda yanında kimse yoktu.
Erdoğan yoktu. Erdoğan diye biri hiç hayır hasenatla işi olmadı. Baskılar, zulümler gördü. Pek çok. Tüm mal varlığına el konuldu. İş yeri çalışamaz hale getirildi. Ve batırıldı. Evet. Devlet çalışan kurumları batırıyor. Hayırsever insanları öldürüyor. Şeytanlaştırıyor. Bu rejimin adı dinsizlik rejimi. on beş Temmuz bir dinsizlik rejimidir. İyi günler. Benim